Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esma-i Hüsna'dan El-Afuvv Celle Celaluhu ismini konuşuyoruz. Afuvv, affeden, bağışlayan, günahları silip ortadan kaldıran, cezayı silip ortadan kaldıran, günah yükünden kurtarıp hafifleten, rahatlatan, ümitsizlere ümit veren, onları şeytanın eline bırakmayıp kendi yanına alan, affedenleri affeden, acıyanlara acıyan, kullarını bağışlayanları bağışlayan, af isteyeni affeden. Sizin kendinizi sıkıntıya sokmakta olduğunuzu Allah bilmiş, tövbenizi kabul etmiş ve sizi bağışlamıştır. Bakara Suresi 187. ayet. Pişmanlık duyanları affeden, ufak sebeplerle büyük hataları silen, kötülüğe kötülükle karşılık vermeyenleri bağışlayan, kötüye iyilikle karşılık verenleri bağışlayan. Bir iyiliği açıklar veya gizlerseniz yahut bir kötülüğü affederseniz şüphesiz Allah da ziyadesiyle affedicidir. O her şeye kadirdir. Nisa Suresi 149. ayet. Allah'ın isimlerinden olan Afuvv, hiçbir sorumluluk kalmayacak şekilde günahları affeden demektir. Allah günahları kökünden kazıyıp tamamen yok eder. Kiramen katibin meleklerinin kayıtlarını siler. Hatırlayıp mahcup olmasınlar diye kullarına işledikleri günahları da unutturur. Bu isimden nasip alan kul bir taraftan devamlı Allah'tan af diler, diğer taraftan ümitsizliğe kapılmaz. Allah'ın kullarına karşı da çok affedici olur. Velhamdülillah.